Bu çok detaylı.
Evet, şimdi şu eli alacağım. Wow.
Tanrım. Karmaşık bir test gibi mi veya bir deneme?
Evet. Belli ki bu adam bu işi başaramamış.
Öyleyse biz başaralım. Altta bir şey var.
Aa, bu bir kova.
Huh. Tamam.
Ya. Kova doldu.
Tamam, bana getir. Şu büyük çark gibi şeye koyacağım.
Bakalım bu çarklar ne işe yarıyor? Tamam, galiba burada neler döndüğünü anladım.
Üç haçla ilgili bir şey mi bu?
Evet. Bence bunlar İsa, iyi hırsız Dismas ve kötü hırsız Gestas.
Peki, bence beyaz haç Dismas.
Siyah haçta Gestas.
Hey, baksana, kovayı üste koyunca bir şey hareket etti.
Mekanizmadan kapıya giden bir kanal var.
Tamam. Kova üste gelecek o zaman. Orada kalsın.
Hadi bakalım.
Günlüğe bakalım. Beyaz haç.
Hey Sam. Dismas İsa'nın solunda mıydı?
Ön taraflarından mı bakıyorsun, arka taraflarından mı?
Önden.
Öyleyse evet, soldaydı.
Tamam, bendeki de öyle.
Siyah haç böyle oldu. Tamam. C'ye bak.
Sence oldu mu?
Kolu çekmeyi deneyebilirsin.
Deneyebilirim.
Böyle olması gerekiyor ve suya yukarıda da haçın olması gerekiyor. Açı bu. Tamam, sıra doğru. Şimdi suyu yukarı almanın bir yolunu bulmak zorundayım.
Tamam, şimdi olmalı.
Ha, hadi bakalım.
Bakalım mı? Kolu çekecek misin? Ha.
Nathan bak, galiba başardın.
Ölmediysek
Bak gördün mü? Galiba bitti. En azından yaşıyoruz. Bu da bir şey.
Peki bu bir testse tam olarak neyi test ediyordu? Kova doldurmaca mı?
Aziz Dismas'ı tanımalıydık. Ki bence Avery ve tayfası onu epey iyi biliyordur.
<laughs> O kadar da zor değilmiş.
Belki tek test bu değildir. Hey gelsene, seni kaldırayım.
Geliyorum. Tamam. Burada sana göre bir şey var. Duvardaki çıkıntılara ulaşmak için bunu kullan.
İyi fikir.
Beni takip et.
İşi zorlaştırmak için çabalamışlar, değil mi?
Bence köprüler ve yollar yıkılmamış olsa daha kolaydır.
Yüzlerce yıl geç kaldık galiba. Bakalım içeride ne var? Hey, tavan alçak, kafana... Au!
Evet, tamam. Dikkat edelim.
Bir sus be. Ne? Seni beklememi ister misin? Buradan. Belki buradandır. Burada biraz ışık var. Ah, yeraltı mezarlığı.
Mantıklı. Katedralin altındayız.
Ha, pekala.
Hey, dur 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 dur.
Ne?
Dinle.
Yurtlarda kayda değer bir şey var mı?
İlginç mezar taşlarını saymazsak bir şey yok.
Manastır salonunu kazmayı bitirdiniz mi?
Bitirdik efendim. Kuzeybatı bölgeleri de açılmış durumda.
Peki ya güney kısımları ne durumda?
Henüz değil. Vinci oraya taşımak bir günümüzü alır.
Nadine.
Halledin. Ve vinçsiz ne çıkarabileceğinize bakın.
Emredersiniz. Hemen birkaç adam yolluyorum.
Güzel. Rafe, el yazmalarında ne durumdayız?
Bir dakikan var mı?
Haber verirsiniz.
Tamam efendim.
Duydun mu? Katedralin altına ekli bir alan buldular.
Duydum. Gördün mü?
Hayır. Neden?
Çünkü bir şey kalmamıştı. Yani bulma işini bitirdiklerinde.
Çünkü adamlarım dinamiti bol kullanmıştır.
Adamlar porselen dükkanına giren fil gibi davranıyorlar.
Ama 2 günde bizim bir ayda yaptığımızdan daha çok ilerlediler.
İlerlediler mi? Molozları analiz edemem.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Merak etme, bir şey yapmadan önce sana haber vermelerini söylerim.
Ya da ben sağlam kalan birkaç ipucunu inceleyinceye kadar durmalarını söyleyebilirsin.
Hayır, daha fazla oturup bekleyemeyiz.
Kusura bakma ama bana kalırsa bu konuda senden çok tecrüben var.
Senin yolunu da denedik.
Hadi oradan. Geldiğimizden beri burayı yerle bir etmek istiyorsun.
Hayır, o haçı müzayedeye gelmeden çok önce çalmak istiyordum. Ve o müzayedeye sıkıntı çıkmasın diye adamlarımı getiremezdim.
Müzayede haçı almanın en temiz yoluydu.
Ama kendimi dinlemek yerine seni dinledim. Bu yüzden bir rakibimiz oldu.
Onu hesaba katmamıştım.
Belki de onu deliğinden çıkarmak istedin.
<laughs> Neden? Neden böyle bir şey isteyeyim ki?
Ona ihtiyacın olduğunu sanıyorsun. Belki vardı. Demem o ki ben artık işi temiz yoldan halletmiyorum. Hazine buradaysa bulacağız. Değilse de belki önümüze bakma zamanıdır. Rafe, kişisel algılama.
Evet tabii.
Bir şey çıkarsa sana haber veririm.
Ego yerlerde.
Bunlar hazineyi havaya uçurmadan harekete geçelim.
Ya da yiyişmeye başlamadan. Hey dur. Sence de haklı değil miydi?
Ne konuda?
Rafe'in seni çıkarmak istemesi konusunda.
Avantaj onda olmadığı sürece bana ne? Fark etmez.
Baksana, sen hangi ek alandan bahsediyordun?
Yan odada falan olması lazım çünkü burada bir tek biz varız.
Aa, zıplamak için biraz yüksek kalıyor tabii. Şey yoksa trambolin.
Bahçemde unuttum.
Lanet olsun. Bir dakika. Trambolinin mi var?
Keşke.
Bekle.
Ah, buna bak.
Bir kasa hemen geliyor.
Teşekkür ederim.
Gel sen gel kanka.
Evet, kesinlikle katedrale yaklaşıyoruz.